Adana ili Sarıçam ilçemizin Mustafalar Mahallesi bin iki yüz altmış sekiz nüfuslu dört yüz hanenin yaşadığı Kozan Caddesi kenarında bulunan güzide bir mahallemizdir. Burada ikamet eden hemşerilerim yoğunlukla alım gücü zayıf olan, çiftçilikle geçimini sağlayan insanlardır. bin dokuz yüz yirmi beş yılından bugüne kadar doksan beş yıldır Adanalı hemşerilerimizin yaşadıkları bu mahallenin hemen hemen tamamı iki B arazisi konumundadır. Şu anda bu mahallemizde iki B çalışmaları yapılmakta ve Sarıçam İlçe Milli Emlak Müdürlüğü kıymet takdir aşamasında olup fiyat belirlenerek ikamet eden kişilere satışı yapılacak. doksan beş yıldır burayı vatan eyleyen hemşerilerimiz biz Adana'ya ilçelerine giderek çalışan, geçimlerini sağlayan insanlarız diyerek şimdiden atadan dededen kalan yerleri nasıl satın alacaklarını, taksitlerini nasıl ödeyeceklerini düşünmeye başladılar. Hemen hemen tamamı dar gelirli hemşerilerimiz adına yapılan çalışmada fiyatlandırmanın ödeme güçlüklerine göre tespit edilerek yapılmasını Mustafalar hemşerilerim adına Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum ile Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Berat Albayrak'tan talep ediyorum. Saygılarımla teşekkür ederim.